Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alkın. Bugün sizlerle Jungle'da Tank Master'ı yapacağım. Yanımda Şemsettin var. O da <laughs> Trundle oynuyor. Bakalım nasıl oynayacağız. Ee, bu meta bu sezonda ilk defa ma- Tank Master Yi oynayacağım. Bakalım nasıl olacak.
Oğlum Trundle'a bak, baka girdi lan.
Ah, al.
Ağzına yumruk. Oo, sağ kroşe. Sağ kroşe inanılmaz.
Al.
Sağ kroşe. Oğlum fena lan, çok iyi oluyor. Sağ kroşe. Aparkat. Oo. <laughs>
Şimdi biz bunu aldıktan sonra
Daha ne yardım edeyim Akın?
güzel.
Dünyayı yardım ettim.
Helal be. Adamsın. Şemsettin adamdır.
Eyvallah.
Şimdi şunları takır takır dövelim abi. Şimdi hemen gidelim.
Aa ilk kana.
O adama gideyim diyeceğim de sıçrası mıçrası olabilir onun. Kaçar yani.
Abi Queen'den nefret ediyorum. Böyle hero olmaz olsun ya.
Ben sana demiştim ama karşına Queen var diye. Sen ağzına vuracağım dedin. O yüzden bıraktım.
Ya ağzına vurmam da ölmem yani.
Ne oldu?
Yani sanki sen vurabileceksin lan.
Ben Trundle almazdım ki ona karşı. Gerçi Trundle alsam da bir şey olmazdı yani.
Oğlum, oğlum ben Queen'i A D C sandım lan.
E ben sana dedim.
Yani ne zamandan itibaren dedin yani onu?
Ben Trundle kitlemeden önce dedim Queen karşına gelecek diye.
Ya yürü git lan.
<laughs> Şöyle gömelim abi. Şimdi direkt bota gidebilirim. Ya Jinx'i hiç sevmiyorum ya.
Trundle'ın metadan düşmesinin sebebi herhalde Q'sunun manasının arttırılması yok. Q'sunun hasarının azaltılmasıydı herhalde, değil mi Alkın?
Meta'dan düşmüyor ki oğlum Trundle. Hiç meta'ya girmiyor çünkü.
Düşmüş yani.
Hep güç.
<laughs>
Adamlar oynamıyor Trundle o yüzden. Aslında hep metada.
Aslında Trundle Trundle fena bir hero değil yani.
Çok güçlü olduğu için kimse oynamıyor. Sadece L C S oynuyor. Sadece L C S.
Çekem çekemiyorlar arkadaşlar.
Evet.
Akın bu sene ligde kimi tutuyoruz?
Bilmiyorum. Kimi tutalım? Süpermassive'i tutmam.
Ben ben şeyi tutuyorum. Adı nedir? Fenerbahçe tutuyorum. Beni biliyorsun zaten.
Evet.
Ama ya öbür desteklediğimde T K yüzünden P üç B ve Çilek'leri de sevdiğim için. E, çok karışık olaylar oldu yani.
Biliyorum, farkındayım.
Tüm sevdiğim takımlar çıktı abi.
O yüzden
Oğlum H V A düştü lan, şaka gibi abi.
Oğlum H V A bayağı iyiydi. Yani G G olmuş.
Yani düştü düştü.
Evet biliyorum.
Yapacak bir şey yok yani. Ya bu beni a- rahat rahat altı olmama izin verecek gibi. altıdan sonra var ya bunun patates.
Vallahi ben adamı çok rahat şey yaptım. Bu adam bana hiçbir şey yapamaz. Red'i var mı acaba? Oha, red'i var. Bir dakika, Lee Sin A F K mı?
Eğer öyleyse mükemmel. Sur vermeyi unuttular.
Şimdi arkadaşlar hızlıca geldik. Şimdi hemen Şemsettin'e gidelim. Şemsettin kesebileceğine inanıyorsan şey yapabilirsin. Çık çık, öleceksin, çık, tamam. Sen öldün.
Iiii!
Sıçra attı.
Akım artık tekse kanka.
Boom.
E- Easy project. Alma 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 alma.
Lan almasan gidecek zaten.
Alma alma alma.
<laughs>
<clears throat> O takım iyi lan.
Şimdi o Lee Sin A F K sanırım ya.
Takım iyi takım iyi o.
Red'ini almamış.
Lee Sin.
Lee Sin.
Abi Lee Sin redini almadan bir Lee Sin düşünemiyorum. Ben.
Evet, o yüzden Lee Sin A F K.
Lee Sin A F K çünkü benim de Lee Sin main abi.
Lee Sin main. Var şuradan Yasuo çıkacakmış gibi hissettim ama.
Alkın benim first main'imi biliyor musun? Ciddi ciddi söylüyorum.
Lee Sin.
Hayır.
Graves.
Hayır Alkın. Suat'ınla.
Ne?
Renekton.
Lan sen Renekton oynamıyorsun ki.
İlk oynadığım hero Renekton. İlk oynadığım lan nasıl oynamıyor? üç tane kostüm var.
Ne bileyim oğlum, ben senin Renekton oynadığını görmedim.
Hatta sana bir şey, oyuncak tonu biliyor musun? O bile var.
Evet biliyorum da. O sende olduğunu biliyorum da Renekton oynadığını bilmiyorum.
İlk oynamayı oynamayı becerebildiğim hero Renekton'du. Üçüncü maçımda. İlk penta attığım hero da Warwick'ti. İlk garip bir şekilde.
Benim ilk penta attığım hero Master'dı. İlk oynadığım hero Master'dı. <laughs> Hepsi Master'dı.
İlk ilk doğduğum hero Master'dı.
<laughs> Aynen. Master'la doğdum, Master'la büyüdüm. İlk on level'e kadar Master Try oynuyordum abi. Sonra bir baktım Zed diye bir hero varmış.
Ben ben Trey'i sev
Hemen almaya başladım, oynamaya başladım.
ben ben Zed'i hiç sevemedim. Niye bilmiyorum.
Ben severim Zed'i.
Hiç sevmem abi. Ya, ne bileyim içime sindiremedim ben.
Ama ama kardeş ya.
Abi bu Queen bu Queen bana tek atıyor abi.
Bu adam ne yapıyor ya?
Al Alkın mid biraz sıkıntı kanka.
Oba. Base'imizi atalım.
Ben gene ölmem de çok.
Dur mavi al.
Yani bende sıkıntı var da ölmem yani. Sen midi kampla.
Tamam geleceğim. Sana geleceğim. Yalnız adam Yasuo'ya yeniliyor ya.
Bana ge- gelmeye gerek yok, sen midi kampla. Kanka yalnız Queen'le Yasuo pre ha. Baksana atlara.
Aynen.
İslam ateşi, İslam güneşi. Kim geldi kim gitti?
Base atacağım. Bilmiyorum ki. Hadi hadi. Öldü. Helal be. Geleyim mi Şems?
Ben ıstırdım bunu, istersen gel.
Ama canım çok az.
Dur ya. O zaman gelme kanka.
Base şey yapayım. Eğer W'm can doldurursa.
Tot- Galiba totemi var. Totemi varmış. Totemi totemi varmış.
Biliyorum. Kesemez ki beni. Gel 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 buraya, gel buraya. Şemsettin. Ah be, geç kaldım biraz. Neyse kesersin sen onu, vur. Ah be.
Yani şu hareketi bitiriyor her şeyi ya. Harbiden şu şu hareket bitiriyor yani. Başka hiçbir şey değil abi.
Üçlü alacaksın değil mi? Üçlü al. Halledersin. Şimdi şunu alalım.
Üçten sonra ben full tank giderim ya. Yapacak bir şey yok abi buna karşı.
Öyle yap. Bir de şey yapabilirsin. Haşmet de almayı unutma. Haşmet de önemli. Adamlar Lee Sin'siz oynuyor ama belki de Lee Sin hiç ortaya çıkmadı diyeceğim ama hiçbir şeyini almadığına göre
Ben tek Blue'suna da baksana.
Blue'yu almışlar sanırım. Yani bakayım aşağıya. Bilmiyorum, bakarım şimdi.
Oğlum bu adam bana tek atıyor ya. Alkım yardım et.
Tamam geliyorum.
Allah Allah. Ne kabus bir o ya. Blue ver bana yeter kanka. Harbiden bir kere yine blue ver.
Tamam.
Zayamız bayağı iyi ya.
Bak ne yapalım biliyor musun? Çok güzel bir planım var. Sana Blue vermek için sana bir, güzel bir plan uydurdum. Ben Queen ben Queen'i öleceğim.
Queen'i kesmek mi? Queen.
Sen Queen'i keseceksin ve senin bu Blue'un olacak.
İşte ben Queen'i kesemiyorum çünkü sekiyor üstünde.
Karşına.
Arkadaşlar bu arada kan- kanala C S videosu da gelecek, haberiniz olsun.
Evet. Geliyorum, geldim geldim.
Alkım'ı C S, C S'ye hazırlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Profesyonel oyuncu yolunda ilerliyor Alkım adeta. İlk oynayışlara göre bayağı iyi oynuyor yani.
Tek. Evet, geliyorum Şems. Ölmezsen geldim.
Alırsın sen onu ya. Ben ben ona gidersem ölürüm de sen alırsın.
Aha.
Aha.
Tamam geldim. Öldü o.
Hemen onunla hiç dokunamayacağım bile yani, sen düşün. Sen alırsın ne alaka? Ben bir şey demiyorum.
Güzel.
Çok güzel.
Oyuncu galiba. Aa, aa. Bu el pentem var ha, pentem.
Pentimo. <laughs>
Dur kuleyi ittireceğim.
T P var, T P var.
Tamam. O adamın da T P'si var mı?
Varmış. Koş koş koş.
Gir sen gir yine de.
Vurabildiğin kadar, vurabildiğin kadar.
Vur.
Çık abi.
Keserdik var ya onu. Ultim var.
Ve şu araya sıkışacak diye düşünüyordum.
Ben gideyim redini alayım bari. bin beş yüz param var. Lan lan lan.
Aslında, aslında var ya iri... Aha, Alkım Queen de geliyor.
Öldüm ya. Neyse. Orada Q'sunu dodge'lamak için Q attım da adam bayağı Q'sunu bekletti.
Ben burada onu
on saat bekletti yani. Tank Master Yi'yi düşünüyordum. Yok abi, tank yapmama gerek yok.
full kritik.
Aynen, full kritik. Bir can çalma olacağım.
Zaten iki tane tank var kanka.
Aynen.
Oğlum bu nasıl on level?
Öyle. Bir dakika.
Abi ben bu lane'de nasıl duracağım o zaman?
Bekle, geliyorum sana. Bir ejder alayım da öyle geleyim. Şimdi hadi. Helal be. Keserler lan onları. Oo, Xayah yok ediyor lan.
Bizim botum bizim botumuz iyi.
Değilsin. Adamlar niye acaba ye- yeniden şey vermediler? Yeniden kurma.
Unutmuşlardı ya da bilmiyorlardı.
Allah Allah. Bence Yasuo bilir diye düşünüyorum. Hemen alalım bunu. Güzel. Şunu alayım hemen.
Bu şerefsiz Alkım var ya, buna karşı az bile öldüm he.
Bekle, geliyorum.
Şu dakikaya kadar. Farmda da öndeyim.
Geliyorum sana.
Yani bir şey yapamam ben.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Lan. Adam A F K numarası çekti ha. Oba. Yok oldu ama kesti ya.
S S.
Bir şey olmaz, gelsin.
Maviyi alıyor Valla olabilir. Aha. Ah ölmedim.
Söyledim kanka. Ölme. Ölme.
Ah dodge. Aha Jinx ultisi de gördüm. Bugün de ölmedik. Adam birden koşuyormuş bir de üstüme doğru. Gerçi artık koşsa da bir şey olmaz. Ayakkabıyı alayım. Mahvolmuş çığımın hasarını da alayım. Şemsettin sana geliyorum.
Kanka.
Aha kesmiş lan.
Kuleye vurdu yani.
Şemsettin sen bana demiştin ki şampiyon seçiminde gel sana bir Trundle öğreteyim. Çok iyi öğrettin K N K.
Ya adam ses story yaptı bana ya. Ağzıma vuruyor.
<laughs> Kaçar böyle lan aslında. Bir dakika.
Kayama yapacağım hiçbir şey yok yani. Bu iyi bile yani. Arkadaşlar şimdi düşünün yani. Ee, Vayne Malphite gibiyiz yani. Yaklaşamıyorum bile.
Onun taktikleri var Şemsettin.
Bayağı var halkım.
Adam sana E attığında senin arkasına E atarsan sıkıntı olmaz.
Arkasına da öyle yapıyorum zaten. Kaçıyor ama. Halkım kesersen adamsın. Sen var ya. O, o, onları alma, onları alma. Evet, hepsini aldım.
O bunlar benim mükafatım oğlum. İki tane minyon. Of.
Anne mükafatım ben zaten milyonlardan tutuyorum.
Gel gel şeyi alacağız gel. Gel şunu alacağız.
Bırak ya. İstifa.
<laughs> Canımı fulle.
Lan sen on ne versin, ben dokuz derim. Farm çalıyor bir de. Dur arkasına geçsin. Niye ya? Yılmaz Vural gene düşürüyor gösteriyor.
Sen al.
Eyvallah halkım.
Her zaman.
Canım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aha gördüm gördüm geliyorum geliyorum geliyorum. on saniye ultim var.
Ya sen kimsin?
Yasuo Yasuo Yasuo.
Oh my god.
Queen geliyor olabilir mi buraya? Ha iyi. Gelmiyor. Dur dur şurayı totemleyeceğim. Gel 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 Queen'e gel. Ultim var. Koş.
Koş.
Dıt dırı dırı.
Run.
Gerçi ben onu V S'de de keserim. Nasıl koşuyor lan? Lan bu gidip kuleye ölmesin. Arkadan oradan sıkıştır.
Lan.
Dokundun mu?
Çok yavaş kaldık.
Çok yavaşız lan. Geldim. Aha.
Abi bu ne, bu ne ya?
Yasuo'ya.
Mide koş.
Ya son sonunda. Son sonun ya.
Lan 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 lan.
<coughs>
Öldüm. Alo. Alo Şemsettin. Seni bekliyorum abi.
Pink vardı pink. Pink vardı pink.
Neyse. Adamın üstüne birden koşmam için mahvolmuşa ihtiyacım var. Donmuş balyoza ihtiyacım var. Bu ikisini almam lazım. Hem tank da olmuş olurum. Donmuş balyoz alırsam gayet iyi olur.
Bakın bayağı iyisin.
Tabii ki. Master Yi oynuyoruz. Kötü mü oynayacağız? Master Yi. Reis. Şimdi hemen gidelim. Tıtırıtırım. Oğlum bizim bot motor ya, altı iki adam. Ama iyi anlamda motor.
Karşı bot olmasın bot.
<laughs> Aynı ee, şey kill alma durumunda motor. Adam direkt draktör almış lan seninki.
Evet alamet. Hadi alamet. Alamet tek at kuleye. Evet.
Oba.
Yarışmacımız. Oo. Evet alamet aldı o kuleyi. Bravo.
Hadi. Hadi Syndra biraz vur. Kesersin belki. Ova. Syndra. Seni çok vuruyor
Ancak gözüm, gözüm var. Çevirmem lazım. Güzel oldu.
<laughs> Kaç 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 kaç. Oo, Syndra tekledi. Syndra öldü.
Bravo Syndra.
Syndra öldü.
Syndra da öldü. Ben nereden çıkayım? Kaç. Kuleyi alalım da gizli görev.
Anladım Syndra.
Lan!
dört üç K para birikmiş Şemsettin, üç K.
Ay hoş geldin.
Oo, donmuş balyoz bayağı değişmiş ha. Ben beğendim. Alkın bunu beğendi. Geliyorum. Çok hızlıyım.
Al işte. Her, her şey bana tutuyor. Tüm kitle kontroller bana tutuyor.
Ben tank olduğun için olabilir mi? Önden girdiğin için de olabilir mi?
Yani ne yapayım oğlum?
Yok, ben free değil demedim ki. Free mi diye sordum sadece. Dur, bitirme bitirme. Pente.
Aa, kill aldım.
Ah be, neredeyse onu da kesiyordu. <laughs>
Çok güzel bir maç oldu ya.
Neyse arkadaşlar, bugün Master Yi'yi oynadık. Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.